Burası katı ve affetmeyen bir dünya. Yakıcı güneşin altında kavrulan bir çöl. Sadece en kusursuz uyumu gösteren canlılar burada ayakta kalabilir. Yaşamla ölümü birbirinden ayıran şey tek bir göz kırpması olabilir. Burada yaşamak için gerekenler o kadar zor bulunur ki sadece kurnazlıkla ve amansız bir mücadeleyle elde edilebilir. Ama bu çölün korkunç koşulları aynı zamanda olağanüstü ortaklıklar da doğuruyor. Kaktüs ve yarasa arasındaki ikisinin de hayatta kalmasına ve üremesine yarayan ilişki gibi. Burada yaşayan her tür canlı değerlendiriliyor ve avla avcının arasındaki savaşta kurban, kanını bile savunma amacıyla kullanabiliyor. Burası sinsi bir vahşetin hüküm sürdüğü, aylarca güneşin altında kavrulduktan sonra bir anda yangınların ve şiddetli fırtınaların süpürdüğü bir yer. Ama burası ölü bir arazi değil, hayatın galip geldiği bir bölge. Çöl, geceyle gündüzün, bollukla kıtlığın ritmiyle öylesine dahice şekillenmiş ki değişim geçirmiş. Burası başka hiçbir yere benzemiyor. Sonora Çölü, vahşi bir cennet.